Herkese merhaba. Süper bir video ile yeniden karşınızdayız. Uzak Şehir'in yeni bölümünde neler olacak dersiniz? Boran'ın yaşadığı ortaya çıktıktan sonra olaylar nasıl gelişecek? Alya ve Cihan'ı nasıl tehlikeler bekliyor? Ecmel, Boran'la ilgili gerçekleri öğrenecek mi? Uzak Şehir dizisine kimler katılıyor? Kimler veda ediyor? Ve en çok merak edilen soru, Uzak Şehir sezon sonunda final mi yapacak? Hepsi ve çok daha fazlası bu videoda. Videomuza geçmeden önce, Uzak Şehir'in sezon sonunda final yapmasını istemeyenler videoyu beğensin. Bakalım kimler Uzak Şehir dizisinin uzun yıllar devam etmesini istiyor? Müzik. Geçtiğimiz analiz videolarımızda söylediğimiz her şey Bibi gerçekleşti ve Mine hayatını kaybederek Uzak Şehir'e veda etti. Mine gerçekleri Ecmel'e anlatamadan gözlerini yumdu. Sadakat Mine'yi öldürdü ve böylece onun hikayesi tamamen sona erdi. Ancak yeni bölümlerde dizimize yepyeni karakterler dahil olmaya devam edecek. Cihan ve Alya için zor günler başlıyor. Yeni bölümlerde izleyicileri hüzünlendirecek olaylar yaşanacak. Mine'nin ölümünden sonra Ecmel bu işin peşini bırakmayacak ve bazı gerçeklere ulaşmak için büyük bir mücadele verecek. Öte yandan Şahin, Nare'yi köşeye sıkıştırmaya devam edecek. İkili arasında da gerginlikler artacak. Uzak Şehir'in yeni bölümlerinde diziden ayrılan karakterler olacağı gibi diziye yeni yüzler de katılacak. Ayrıca Kaya ve Zerrin'le ilgili de çok önemli gelişmeler yaşanacak. Kaya, bebeğin kendisinden olduğunu öğrendiğinde İpek ile evlenmekten vazgeçecek. Bu süreçte İpek'in ailesi de diziye dahil olacak ve Kaya ile ailesinden büyük bir intikam almak isteyecekler. Onlara bedel ödetmek için ellerinden geleni yapacaklar. Alboralar ile İpek'in ailesi arasında büyük bir savaş başlayacak. Aynı zamanda Kaya ile Demir arasında da büyük bir mücadele yaşanacak. Kaya, Zerrin'le yeniden kavuşmak için büyük bir çaba harcayacak. Ama her defasında Demir bu kavuşmaya engel olmaya çalışacak. Sonunda kazanan taraf Demir olmayacak ve Kaya ile Zerrin zorluklara rağmen yeniden bir araya gelecek. Müzik yeni bölümlerde. Ecmel ve Sadakat sık sık karşı karşıya gelecek. Boran'la ilgili bazı sırların ortaya çıkmasının ardından Sadakat ve Ecmel arasında büyük çatışmalar yaşanacak. Öyle ki ikili birbirlerini ortadan kaldırmak isteyecek.
Sadakat'in yapacakları yine diziye damga vuracak. Ailesini korumaya çalışırken çok büyük felaketlerin kapısını aralayacak ve ilerleyen bölümlerde Sadakat'in başına da beklenmedik olaylar gelecek. Ayrıca Sadakat'in son yaptıkları sonrası sosyal medyada çok sayıda paylaşım yapıldı. Kimileri onu haklı buldu, kimileri suçlu. Peki sizce Sadakat'in Mine'yi öldürmesi doğru muydu? Yorumlarda görüşlerinizi bekliyoruz. Gelelim herkesin merakla beklediği asıl gelişmeye. Boran'ın yaşadığı ortaya çıktıktan sonra neler olacak? Daha önceki analiz videolarımızda da söylemiştik. Eğer Boran karakterini canlandıran Burç Kümbetlioğlu ile anlaşma sağlanırsa, karakter kısa süreliğine diziye dönecekti. Ve son bölümün final sahnesinde bu geri dönüş gerçekleşti. Boran birkaç bölümlüğüne diziye dahil olacak. Ancak kısa bir süre sonra gerçekten ölecek ve hikayesi sona erecek. Boran'la ilgili ortaya çıkan bazı olaylar onun yeniden hayata tutunmasını engelleyecek. Ve Boran karakteri birkaç bölüm sonra kesin olarak diziden ayrılmış olacak. Uzak Şehir izleyicileri Mine'nin ölmesine sevinmişti. Şimdi ise Boran gündemde. Cihan ve Alya'nın ayrılmaması gerektiğini düşünen izleyiciler bu konuda çok sayıda paylaşım yaptı. Boran'ın diziye dönmemesi gerektiğini, Alya ile Cihan'ın mutlu olması gerektiğini savunan izleyiciler çoğunlukta. Zaten birinci sezonda Mine karakteri de çok tepki çekmişti. Şimdi Boran'ın gelişi aynı tartışmaları yeniden başlatacak gibi görünüyor. Boran karakteriyle ilgili yaşanacak gelişmeler izleyicileri fazlasıyla sinirlendirecek. Üstelik Boran'la birlikte bazı yeni karakterler de diziye dahil olacak. İstanbul'da geçecek olan tek bölümlük olayların ardından tüm hikaye yeniden Midyat'a taşınacak. Ve orada çok farklı, çok çarpıcı olaylar yaşanacak. Müzik, pazartesi akşamlarının vazgeçilmezi olan Uzak Şehir İkinci sezonuna reyting rekorlarıyla başladı. Her bölümü heyecanla beklenen dizinin bu akşam ekrana gelen tanıtımı büyük ilgi topladı. Cihan'ın Alya'ya karşı duygularını bir kez daha açıkça dile getirmesi ve Alya'nın oğlunun fotoğrafının yanına Cihan'ın fotoğrafını koyması tüm dikkatleri üzerine çekti. Cihan'ın annesine yönelttiği sorular büyük bir merak uyandırırken Şahin de Nare'yi Mine meselesinde köşeye sıkıştırıyor. Tanıtımın sonunda Cihan'ın söylediği "Aradığımız cevaplar İstanbul'da" sözleri heyecanı iyice artırıyor. Yeni bölümde yaşanacak bir ayrılık tüm denge Herkesin arayıp da bulamadığı şeyi, ben sanki bulmuş gibiyim. Kanada'ya gitmedin, geri döndün. Her şey düzelecek mi sandın? Sen ne yaptın anne? Aradığımız cevaplar. İstanbul'da. Burası. Herkese merhaba. Süper bir videoyla karşınızdayız. Uzak Şehir'in yeni bölümünde neler olacak? Mine, gerçekleri Ecmel'e söyleyecek mi? Ecmel Boran'la ilgili tüm sırları öğrenecek mi? Cihan ve Alya'yı bekleyen büyük tehlike ne? Uzak Şehir kadrosuna kimler katılıyor? Kimler veda ediyor? Ve Boran yaşıyor mu? Diziye geri mi dönüyor? Uzak Şehir sezon sonunda final mi yapacak? Tüm bu soruların cevapları ve çok daha fazlası. Bu videoda. Videomuza geçmeden önce, Uzak Şehir dizisinin final yapmasını istemeyenler videomuzu beğensin. Bakalım kimler bu dizinin uzun yıllar devam etmesini istiyor? Müzik. Pazartesi akşamlarının vazgeçilmezi Uzak Şehir. İkinci sezonuna reytingleri alt üst ederek başladı. Her bölümü merakla bekleyen izleyiciler bu akşam yayınlanan tanıtıma adeta kilitlendi. Cihan, Alya'ya hissettiklerini bir kez daha açıkça dile getiriyor ve Alya'nın oğlunun fotoğrafının yanına Cihan'ın fotoğrafını koyması dikkatlerden kaçmıyor. Cihan'ın annesine yönelttiği sorular merak uyandırırken Şahin, Nare'yi Mine konusunda köşeye sıkıştırıyor. Tanıtımın sonunda Cihan'ın "Aradığımız cevaplar İstanbul'da" sözleri heyecanı zirveye taşıyor. Yeni bölümde yaşanacak bir ayrılık tüm dengeleri altüst edecek ve yeni olayların kapısını aralayacak. Uzak Şehir'e yeni karakterler katılacak. Bazı karakterler ise veda edecek. Müzik, Mine'nin Alya'dan intikam almak için onu öldürmeye kalkışması. Hem kendisini hem de bebeğini büyük bir tehlikeye atar Alya, onu hayata bağlamaya çalışırken. Omuzlarında çok ağır bir kararın yükünü taşır Cihan, bu kararda Alya'ya güvenir. Ama sadakat her zaman karşılık bulmaz. Alya'nın vermek zorunda olduğu karar Mine'nin gözünü karartır ve bu savaşın en tehlikeli kişisi yeniden Ecem olur. Mine'nin elindeki kozu ele geçirmek isteyen Ecem, Nare'yi sıkıştırır ama Nare, Şahin'e bile hiçbir şey anlatamaz. Bu suskunluk onu derin bir suçluluğa hapseder. Şahin ise olan bitenden habersizdir ve Nare'ye güvenerek verdiği bir bilgi, hiç farkında olmadan birinin kaderini değiştirir. Cihan tüm cephelerde mücadele verirken, hayat onu hiç tahmin edemeyeceği bir gerçekle yüzleştirir. Bu gerçekle birinin yeni sınavı başlayacak.
Bir başkasının ise korkulu rüyası olacak yeni bölümde ortaya çıkacak bazı gerçekler. Herkesin hayatını altüst edecek Uzak Şehir'in merakla beklenen 30. bölümü için ikinci tanıtım yayınlandı tanıtımda. Yine bizleri merakta bırakacak olayların fitilinin ateşlendiğini görüyoruz. Cihan, Boran'la ilgili bazı gerçekleri öğrenmek için İstanbul'a gidiyor. Zaten sezon öncesi İstanbul'daki sahneler çekilmişti. 30. bölümde bu sahneleri göreceğiz ve Cihan'ın İstanbul'a gidişiyle çok farklı olaylar yaşanacak, Boran'la ilgili sırlar açığa çıkacak. Ancak İstanbul'daki olaylar kısa sürecek ve her şey yeniden Midyat'a taşınacak. Cihan, Midyat'a döndüğünde ise Ecmel'le arasında beklenmedik, karanlık olaylar yaşanacak. Yeni tanıtımda Mine'yi hiç görmedik. Çünkü Mine yeni bölümde ölerek diziye veda edecek. Mine'nin ölümü dizinin yönünü tamamen değiştirecek herkes. Mine'nin son sözlerinin peşine düşecek. Özellikle Ecmel ve Şahin. Bu olayın arkasındaki gerçeği bulmaya çalışacak. Boran'la ilgili gerçekler açığa çıktıktan sonra dizide çok daha kötü olaylar yaşanacak. Asıl savaş İşte o zaman başlayacak. Ecem, Cihan'ı ve Deniz'i almak için her şeyi yapacak. Uzak Şehir'in 29. bölümü sona erdi. Ve hemen ardından 30. bölüm tanıtımı geldi tanıtımda. Mine'nin aslında ölmediğini, ayağa kalktığını ve Alboraları tehdit ettiğini görüyoruz. Ancak 30. bölümde Mine kesin olarak diziden ayrılıyor. Mine için kötü bir son geliyor. Ve onun son hamleleri dizinin gidişatını bambaşka bir yöne çevirecek. Sonraki bölümlerde tüm sırlar açığa çıkacak. Ve esas olaylar o zaman başlayacak. Yeni sezonun ilk bölümünden bu yana en çok merak edilen şeylerden biri, Boran'ın yaşayıp yaşamadığı ve onunla ilgili sır perdesi diziye yeni katılan bir kadın karakter sayesinde. Boran yaşıyormuş gibi gösteriliyor ama gerçek çok daha farklı çıkacak çünkü bu da Ecem'in bir oyunu olacak. İlerleyen bölümlerde Boran'la ilgili flashback sahneler göreceğiz. Bu sahneler Boran'ın geçmişine ışık tutacak ve Ecmel'le Cihan arasında yaşanacak büyük yüzleşme Ecmel'in gerçek yüzünü ortaya çıkaracak. Bu tarz daha fazla video gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Müzik hazır olduğunda başka senaryoları da aynı şekilde yeniden yazabilirim. Dilersen ses tonu veya hız için özel vurgular da ekleyebilirim.